Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma oyunu oynayacağız. Evet. Yani başlar başlamaz bir tane köy bulduk. Ama burası terk edilmiş. Köy yani yatak ya. Ne gerek yok. Önce şu zombileri öldürelim. Kendimize crafting table yapmalıyız. Malzemeler yapmalıyız. Yatak bize <laughs> çok önemli arkadaşlar. Yoksa geceyi geçiremeyiz. Yani şuralarda bir şey var mı yani? Yani burada kediler var ve yani bunlar düşmanlar artık. Şuradaki buğdayları da alalım. Oğlum ne kadar fazla var lan bunlar. Arkadaşlar bunlar çok, alttan karpuz bile geldi. Hatta bunları toplayalım. Evde biraz bir şeyler bulalım. Ana. Oğlum şurada gerçek yatak var lan, neyse ya. Turuncu iyidir yani. Neyse biz evlere bakmayı bırakalım şimdi bu diğerlerden uzaklaşalım çünkü burası terk edilmiş bir yer, yani bu basılmış zombiler tarafından basılmış bir yer. Golem de yok ve biz ilk ağacımızı kırmaya başlayabiliriz. Burada bal var. Evet. Evet, yani ilk önce odun kırmalıyız ve sonra taştan malzemeler yapmalıyız. Bir tane bundan ve bir tane sapadan yaparsak şöyle kendimize bir tane tahta kazma yapalım. Şunu da kıralım. Kırdık. Artık bir tane maden bulmalıyız. Mesela şunlardan kıralım.
Bize şu anda bu 20 tane şey yeter ya. 20 tane taş. Yani 19 tane lazım var ama biz bunu yapalım ya. Bakalım burada yeterince taş var mı? Oo. Hepsi gidiyordu. Bölümün ucundaydı. O madenlerde sanırsam birkaç tuzak ya da balon var mı? Nerede? Kömürden toplayalım biraz. Şunlardan bir alalım. Gözüm. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş. Buralar şey gözükmüyor. Oh. O şeyden var. Şunlardan kıralım. Bunlardan kıralım arkadaşlar. İkinci bu bölüm gelecek mi bu arada bu? Hı? Şunu bir sürü bundan kıralım. Oğlum bu ne biçim bir demir kömür damarı ya? Bu bayağı büyük. Tamam oğlum yeter bak, çok oldu bu. Kömür madeni. Topla topla topla. Şu tarafa doğru gidiyoruz yolculuğa. Şuradan da yine kıralım. Her tarafı kıralım. Kır bunu da. Bunları da kır. Hatta bunu da kırdık mı tamam. Tamamdır artık. Artık kendimize eşyalar hazırlayabiliriz ve kendimizi ilk evimizi oluşturmak bizim görevimizdir. Evet. Yani şu anda yani yatağımız var. Yani yatağımız var şu anda yani. Ama kendimize bir tane ev inşa etmeliyiz. Şimdi kendimizi sobaları şuna dönüştürelim. Ocak yapalım kendimize. Bir tane taş kılıç, taş balta. Hatta bundan da yapalım. Bundan ve son olarak bundan. Tamamdır.
Onlar artık güzel bir tane takımımız oldu. Şöyle kendimize bir şöyle ağaçlardan kıralım bir sürü. Kır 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 kır. Bunları da yaparsak artık güzel olur. Bundan da toplayalım ve güzel. Evet, yani kendimize güzel bir tane ev yapabilmek için 64 tane şey lazım. Şuraya bir yere köyden biraz uzak olması lazım. Biraz uzaklara gidelim. Mesela evimizi şuraya falan koyalım. Buraya koyalım evimizi. Evet, yani burayı inşa edelim. Şöyle kendimize de şöyle 1, 2, 3, 3 tamamdır. Aman biraz küçük yer oldu ya burası sanki biraz. Emine emzimin öyle şeyler olmuyor. Mesela buradaki yerin üstüne yapabiliriz mesela. Buraya yapalım. Evi. Evinin basamakları ama gece oluyor sanırsam. Şöyle biraz şöyle. Bunları kır.
Tamamdır. Buraya da yap. Evinin temellerini yapmalıyız. Tam da bu bloğu. Biraz şey ya. Şöyle evimizin içeri şeylerini yapalım. Şöyle hemen koyalım. Uyalım. Evet arkadaşlar. Eyvah. Sanırsam etrafta düşmanlar var. Şöyle kılıcımızı alalım. Aha bak şerefsiz. Evet, şerefsiz geberdim. Bak düş. Bak gel. Oo. Heh. Arkadaşlar evin temellerini yapacağım. Sonra da bir videoyu kapatmam gerekecek. Çünkü yani bunun da bir tane sınırı var. Oyunda kasmalar var. Başlıyor çünkü yani depolama alanı olmadığı için de yani çok süredir video çekemem. Çekemem yani. Şunun yerlerinde biraz yaptıktan sonra bir videoyu kapatmam gerekecek. Hemen şunları alalım. Çabuk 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 bak, çabuk bak. Şunlardan yapalım. Şöyle evimizin temellerini de yapacağız. Koyalım şunları. Şöyle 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 çizelim. Tamamdır ve gün.
Şunları da yaparsak artık videoyu durdurmam gerekecek arkadaşlar. Biraz da hızlı olmam lazım. Domuz git buradan ya. Seni de kesemem. Evet, yani son iki tanesi de yetmedi. Evet arkadaşlar, bir videomuz bu kadar evimizin temellerini yaptık ve güzel bir evimiz olacağından iyiyim yani. Umarım öyle olur. Arkadaşlar, umarım kanalımız 10 abone olur lütfen. Yani ben son abone değiliz. 6 aboneye ya da abone olursunuz umarım arkadaşlar. Bu videoya da like atarsanız çok teşekkür ederim. Yeni bir video için yeter ki like atın siz.